Aşk-ı Memnu, yasak aşkın kralı hala neden bu kadar seviliyor? Vallahi dostlar, 2008'de ekrana gelen Aşk-ı Memnu tam bir fenomen oldu. Yasak aşkla, entrikayla, büyük dramayla gözümüzü ekrandan alamadık. Hala YouTube'da, Netflix'te milyonlar izliyor. Bihter ne yaptı, Behlül ne edecek diye gündemden düşmüyor. Çünkü hikaye zamana direniyor. Oyuncular da o kadar başarılı ki her sahne hafızalara kazındı. Şimdi gelin bakalım o efsane kadro şimdi neler yapıyor. Hem gülelim hem şaşırıp vay be diyelim. Beren Saat, Bihter Bihter kalbimizi yakarken Beren de kariyerini patlattı. Şimdi film setlerinde yeni projelere hazırlanıyor. Bihter modundan çıkıp yepyeni rollerle karşımıza çıkmaya devam ediyor. Instagram'da gizli gizli film çekiyor. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Kim bilir belki yakında yeni bir Bihter gelir. Kıvanç Tatlıtuğ, Behlül Behlül'ümüz yıllar içinde efsaneleşti. Şimdi Netflix'te yeni bir diziyle geliyor, Behlül'ün büyüğü gibi düşünebilirsin. Film rebootları, yeni projeler derken tam gaz devam ediyor. Yakın zamanda stadyum açılışına katılması da bayağı gündem oldu, maşallah ona. Hazal Kaya, Nihal Nihal'in masumluğu hala gözümüzün önünde ama Hazal Kaya tam bir Netflix kraliçesi oldu. Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinde başrol oynuyor. Sosyal medyada samimi paylaşımlar yapıyor. Nihal olsam, sosyal medya olsaydı ben de bitmişim diye itiraf etti. Adam gibi dürüst, Nebahat Çehre, Firdevs Firdevs anne artık gençlere taş çıkartıyor. Menajerimi Ara dizisinde konuk oldu, modayla, dekorasyonla uğraşıyor, Instagram'da tatil videoları atıyor, Firdevs genç kaldı dedirtiyor. Diğer efsaneler Selçuk Yöntem, Adnan. Yarışma programı sunuyor, yeri geliyor diziye geliyor, hala televizyonun yüzü. Nur Fettahoğlu, Peyker. Yeni dizilerde boy gösteriyor, hep dinamik. Zerrin Tekindor, Matmazel Deniz. Dijital platformlarda popüler roller peşinde. Sonuç olarak Aşk-ı Memnu efsanesinin oyuncuları hayatın hızına ayak uydurup yepyeni projelerle karşımızda. Ama Bihter Behlül aşkı hala kalplerimizde. Sen de bir kez daha izlemeye niyetlendiysen doğru yoldasın. Aferin sana.